Arkadaşlar herkese merhaba, günaydın. Volkan Manav ben. Şu an saatlerimize hemen bakayım. Saatlerim sıfır altı elli dokuz ve şu an e, yola çıktık. Nereye gidiyoruz? Samsung'un e, deneyim mağazası, yeni açılan deneyim mağazası Emaar mağazasına gideceğiz. Samsung Emaar mağazasını sizlerle birlikte hep beraber test etmiş olacağız. Hadi gelin şimdi yola çıkalım. Arkadaşlar şu an Samsung Emaar mağazasının önündeyiz ve Samsung Emaar mağazasının deneyimleme mağazasının içine gireceğiz ve deneyimlemeye başlayacağız. Hadi gelin bakalım Samsung Emaar mağazası bize neler sunuyor. Samsung Emaar mağazasının girişinde dört D V R deneyimi var. E, zaten biliyorsunuz deneyimleme mağazası. İnsanlar burada gerçekten çok ciddi anlamda eğleniyorlar e, ve V R deneyimi yaşıyorlar. V R deneyimi eğer gerçekten hiç yaşamadıysanız e, Samsung'un e, V R deneyimini mutlaka mutlaka yaşamanızı size öneriyorum. E, burada insanlar çok ciddi anlamda eğleniyorlar ve e, şu an zaten arkadaki e, şu televizyondaki görüntüyü görüyorlar insanlar televizyon şu anda. Evet. Arkadaşlar burada çok acayip bir alet var. Ee, burada e, Samsung V R deneyimini ciddi anlamda arttıran bir ürün. Ee, bununla beraber ne yapıyorsunuz? Bununla bu, bu, bu bir mouse gibi düşünün ee, ve oyun oynarken bununla birlikte işte kılıç sallayabiliyorsunuz ya tenis e, topuna bununla vurabiliyorsunuz. Gerçekten de bunu mutlaka mutlaka denemeniz lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz Samsung Harman'ı satın almıştı ve Harman Kardon ürünlerini de burada artık e, bulabiliyoruz. Yani burada ciddi anlamda iyi bir ses deneyimi verdiğini söyleyebiliriz. Gerçekten çok kaliteli görünen, çok kaliteli kulaklıklar bunlar. E, ses deneyimini ciddi anlamda arttırıyor. Mutlaka mutlaka bunu denemenizi öneriyorum. Yani böyle bir kulaklığın bu kadar dışarıdan sesi kesmesi gerçekten de beni oldukça şaşırttı. Arkadaşlar Samsung Emaar mağazasının içinde e, ücretsiz bir şekilde faydalanabileceğiniz burada bir kahve e, dünyası diyebileceğim bir yer var. Ücretsiz bir şekilde dediğim gibi kahvenizi burada içebilirsiniz. Ayşegül bize her türlü kahveyi, suyumuzu, her şeyi veriyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar burada kahvenizi yudumlarken e, Samsung bize e, Yani hiçbir şekilde insanları boş bırakmadan burada ciddi anlamda herkesin e, ürünleri deneyimlemesi için alanlar oluşturmuş. Burada gerçekten hani hakikaten şaşırdım. E, buraya bile telefon koymuş firma. İnsanların telefonları sürekli olarak e, incelemesini ve test etmesini istemiş. Burada işte telefon özelliklerini, öne çıkan özelliklerini buradan bakabiliyoruz. Telefona bakarak buradan dediğim gibi işte her şeyini adamlar burada yapmışlar. Ciddi anlamda her anlamda deneyimlemenize imkan sağlamışlar. Gerçekten e, bugüne kadar hiçbir yerde görmediğim bir mağazacılık deneyimiyle karşı karşıyayım. E, yani diğer storelarla falan filan karşılaştırdığınız zaman e, Samsung deneyimleme mağazası insanlara sunmuş olduğu bence değer ve önemli öne çıkıyor. Samsung Emaar mağazasında dolaşırken eğer telefonunuzun şarjı biterse buradaki kablosuz şarj istasyonlarına telefonunuzu koyarak telefonunuzu şarj etmeye başlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Burada e, Samsung Emaar mağazası içinde eğer telefonunuzu korumaya yönelik bir işlem yaptırmak istiyorsanız buraya geliyorsunuz ve arkadaşlar telefonunuzu veriyorsunuz. Telefonunuzun hem dışını e, hem önünü hem arkasını e, cam filmle kaplatabiliyorsunuz. Yani hani bir şey var ya sürekli olarak söyleniyor işte e, koruma filmi bulamıyorum buna falan filan diye. Bu da tamamen ortadan kaldırılmış. Bunu ciddi anlamda burada yaparak telefonunuzun korumasını sağlayabilirsiniz. Emaar mağazasının en önemli özelliklerinden bir tanesi hani nedir diyorsunuz? Bence çok ciddi anlamda aksesuar desteğini sunması. Aksesuarlar burada birçok aksesuar var. Sadece Samsung ürünleri değil, Samsung ürünü olmayan ürünlerin de aksesuarları var. Mesela burada dronlar da var arkadaşlar. E, bu Patriot'ın e, dronlarını ciddi anlamda kullanıp e, test etme imkanımız burada şu anda sanıyorum bunları yok ama e, dediğim gibi bunları buradan satın alabilirsiniz. Bunu belirtelim. J B L'in e, işte masaüstü stand hoparlörleri var diyebiliriz. Burada dediğim gibi birçok ürün var. E, Harman Kardon ürünlerini de burada yine bulabiliyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Burada Bose'un ürünleri de var arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, bunları kendiniz e, kendi telefonunuza deneyimleme imkanı da sunmuşlar. Dediğim gibi kendi telefonunuzun bu ürünler nasıl bir ses sunduğunu test etmek istiyorsanız bunu da rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ben şimdi onu yapacağım. Arkadaşlar Samsung Emaar mağazasında tabii ki akıllı telefonlar da burada. Akıllı telefonlar olmadan olur mu? E, hem A serisi hem J serisi hem Galaxy Note serisi hem de S serisinin e, hem eski modellerini hem de yeni modellerini bulabiliyoruz rahatlıkla. Ve bunları arkadaşlar en önemlisi burada satın alabiliyoruz. Zaten biraz sonra mağaza sorumlusu Canan Hanım'la satın alma şartlarını falan konuşacağız. Bakalım dediğim gibi o bize satın alma şartlarını zaten direkt kendisi anlatacak. Ee, Samsung Emaar mağazasında mobil anlamda yani e, cep telefonu, tablet ve ürün aksesuarları bakımından gerçekten oldukça zengin ve gelişmiş bir mağaza.
Şu anda Samsung Emaar mağazasında Hakan, Hasan ve Sema Hanım'la beraber, Sevda Hanım'la beraber, çok özür dilerim.
Sevda. Estağfurullah.
Ee, Sevda Hanım'la beraberiz ve e, Emaar mağazasındaki deneyimi aslında kendilerine sormak istiyorum. Yani mağazayı nasıl buldunuz?
Ya bu mağaza e, Türkiye'ye çok öncelikle gerekli bir mağazaydı.
Evet.
Yoktu. Servislerde çok rezillik çektiğimiz dönemler oldu.
Evet, evet, evet.
Bu mağaza o açıdan çok önemli. Ee, ben çok sevindim. Biz de alı- alışverişe de geldik. Hem mağazayı tanımaya da geldik.
Evet. Zaten kampanyalar da var.
Evet, çok güzel kampanyalar yapmışlar.
Yararlanacaksınız. Yani ayrıca e, hani aile ciddi anlamda e, takipçimizmiş.
Aynen. Yerel. Evet, evet.
Çok teşekkürler bu arada.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Rica ederim.
Siz nasıl buldunuz mağazayı?
Mağaza dediği gibi gerekliydi. Ee, beklentilerimizin üstünde ee, karşıladı.
Dünyada üçüncü galiba, değil mi?
Evet.
Şimdi ya benim bildiğim böyle bir mağaza aslında e, New York'ta da varmış bir tane mağaza, fakat evet. O mağazada satış yokmuş.
He, sadece servis sağlayıcı.
Burada satış da, evet, burada satış da, burada satış da varmış.
Evet.
Ee,
Yani zaten önce bir dünyada ilk diye duyduk, bir de dünyada üçüncü diye duyduk.
Üçüncü diye duydum.
Üçüncü diye duydum.
Muhtemelen dediğiniz anlamda birinci. Evet.
satış evet, satış ol, satışın olduğu anlamında belki birincidir burası.
Aynen.
Çünkü diğer mağazalar sadece deneyimleme mağazasıymış. Burada satış da var, servis de var.
Evet.
En önemli şeylerden bir tanesi o ki bir saat içinde buradaki bütün her şeyi halledebiliyorlar falan filan diye biliyorum.
Evet. Evet.
Ee, zaten Sevda Hanım'la konuştuk. <laughs> Nasıl, nasıl bir deneyim sağladığını.
Evet. Ama size çok kızdığı da oluyor, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Yani sizi çok izliyoruz. Başka bir şey yani geçelim artık, yeter.
Ama artık yani o kadar çok izliyorlar ki artık bıkıyor.
Artı bu suyun altında bu kutu açılımlarını yapıyor, mahvediyor telefonların şeylerini falan.
Evet, evet, evet.
O anlamda da ne yapıyor bu diye
Valla.
Aynen öyle. Bir
kızımız oluyor.
Valla.
de tele canım telefonlar mahvoluyor ya.
Yani o e, o şu an giderek artarak devam edecek. Çok enteresan kutu açılışları gelecek önümüzdeki dönemde.
Benim kızım bile
Bekliyoruz.
Bizim siparişlerde
çok kızıyor yani. Diyor ki
Öyle mi?
bizim siparişler de geldi bu arada.
anne kırıyorlar diyor, kırıyorlar diyor.
Geldi mi sizin siparişler?
Evet.
Neler aldınız? Neler alacaksınız?
Ee,
DeckStation alıyor musunuz?
Evet.
S sekiz Plus, DeckStation ve V R gözlük.
V R gözlük.
V R gözlük. E, yani DeckStation acayip beğendim.
Evet.
Yani müthiş bir şey.
Biz de çok beğendik.
E, V R zaten yani bambaşka, o kullanıcı deneyimini gerçekten bambaşka bir noktaya getiriyor.
Evet.
E, hayırlı olsun, güle güle kullanın. Çok
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Sizi gördüğümüzde çok
Tekrar görüşmek üzere.
Evet.
Çok sağ olun.
memnun olduk.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler dileriz.
Bye bye. Merhaba. Yani acaba deneyimleme nasıldı sorabilir miyiz?
Süper.
Biraz biraz sanırım korktunuz ama.
Evet, muhteşemdi yani.
Evde de var mı?
Evde var ama bunun kadar kaliteli değil.
Bunun kadar kaliteli değildi.
Bunun kadar değil değil mi? Yani bunda son sistem, yani e, Oculus'un da son e, geliştirilmiş yazılımı var.
Çok süperdi.
Biraz evet gerçekten çok ciddi anlamda deneyim sağlıyor. E, beğendiğinizde sevindik.
Teşekkür ederiz.
Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Herkese öneririm.
İyi günler, sağ olun.
<laughs>